Evet, yine bir tense sorusu. Aradığım üç tane şey. Bir, zaman bağlacı. Aynen var. As soon as. Hem de öyle bir bağlaç ki iki tarafta da, iki cümlede de eşit zamanda ya da birbirinin hemen arkasında meydana gelen olayları ister. Eylem sırası bu şekilde. Zaman bağlacı var. Efendim başka bir yüklem çekimi var. Present simple. Ee, başka ne arıyorduk? Üçüncüsü olarak da bir zaman belirteci. O yok. Gerekli yok. Hemen bu cümleyi de yine zaman cetveli içerisinde yerine oturtalım. Madem ki as soon as hemen birbirinin arkasında olan eylemleri gösteriyor ve madem ki benim ana cümleciğimin zamanı simple present tense, she gets dressed diyor. Alış, her zaman giyinir. Üstünü başını giyinir. Yataktan kalkar, kalkar kalkmaz üstünü giyinir. Alışkanlıklara bağlı olarak e, ana cümlecik simple present tense ise e, ben bu yüklem grubuna da yan cümleciye de simple present tense ararım. Aynen B'de var. Past'larla hiçbir işim olmaz. Present perfect tense geçmişten başlayıp şuraya getirdiği için benim her zaman yaptığım eylem vermez. Bu da geçmişte gelecek anlamına geliyor. Yapardım, ederdim veyahut da eski alışkanlıkları anlatıyor. Olmaz. Get'in zaten yüklemi yanlış. Gets olması gerekiyor. Yine başka bir cümle. Kuruldan bahsediyor. Çalışan bir personelden bahsediyor. Müdürden bahsediyor. İkinci bir şans vermekten bahsediyor. Bir hikaye anlatıyor. Ve zaman bağlacı olmamasına rağmen, bir tense marker olmamasına rağmen burada diğer cümlenin, diğer bağımsız cümlenin yüklemi past. Fakat bağlacı devamında fakat şöyle oldu böyle oldu diye past'a götürüyorsa benim birinci boşluğum da yine past olması gerekiyor. O zaman da benim future'larla bir işim yok diyeceğim. Future'ları veyahut da present'ları elemeye başlayalım. Bolu gitti. Ee, Adana, bu da present olarak değerlendirmem gerekiyor. Gider. Şimdi C diye böyle bir yüklem yok. Was deciding olurdu. Ee, Denizli, Edirne, Edirne yani simple past mı past continuous mu seçmem gerekiyor, ona bakacağım. Kurul çalışanı kovmaya karar verdi. Yüklemin karar vermek. Karar verdi, karar veriyordu. Fakat müdür ona ikinci bir şans verdi.
Karar veriyordu. Şöyle oldu böyle oldu diye yapabilirim ama karar veren kurul, ikinci şans veren müdür. Benim tercihim anlamdan dolayı D seçeneği olması gerekiyor. E'yi seçmem için karar verme sürecinin ortasında başka bir eylemin bunu kesmesi gerekiyor. Tam karar veriyorken birisi içeri girdi falan gibi kullanmam gerekiyor. Karar veren, e, kovmaya karar veren kurul, fakat e, ona ikinci şans veren müdür olduğu için D seçeneğini seçmem gerekiyor. Artık yavaş yavaş anlam işin içerisine giriyor. Şöyle olsaydı yine olurdu. The board was going to dismiss the employee, but they gave him a second chance deseydik bu da olurdu. Kurul onu e, işten çıkaracaktı. Fakat ikinci bir şans vermeye karar verdiler. Olurdu. Farklı farklı kişi devreye girdiği için anlamdan dolayı D'yi tercih etmem gerekiyor.